Bağlantısı yapacağız. Alo.
Alo, sesim geliyor mu?
Evet. Kiminle görüşüyoruz acaba?
Merhaba. Görkem Işık.
<laughs> Görkem hoş geldin.
Hoş buldum, merhabalar, nasılsınız?
İyiyiz. Biraz yüksek sesle konuşursan daha mutlu olacağız.
Sesinizi yüksek alamıyorum o yüzden.
Tamam, ben de yüksek sesle konuşayım, sen de.
Tamamdır.
Peki nasıl dışarıda hayat? İyi misin?
Oldukça iyiyim, evet, mutluyum.
Dışarıda çok seviliyorsun galiba.
Seviliyorum, ben de seviyorum.
<laughs> Karşılıklı fanlarımla aşk yaşıyoruz diyorsun.
Tabii ki. <laughs> Evde bulamadığım aşkı dışarıda buldum.
Biz de şöyle bir baktık da biz seni özlemişiz evde ya.
Hı hı. <laughs> Çok teşekkür ederim.
Sen evi özledin mi?
Tabii ki evi özledim, arkadaşlarımı özledim, sizi özledim.
Peki evde özlediğin biri var mı?
Şu anlık yok diyeyim.
Hiç aklında kalan yok mu?
<laughs> Aklımda kalan var, özlediğim yok diyeyim.
Aklında kalan var, özlediğin yok değil. Peki başka bir şey soracağım. <clears throat> Daha doğrusu bir haber vereyim sana. Aynur ve Berke ayrıldı. Nasıl değerlendiriyorsun?
Hı hı. Hayırlısı olsun ikisinin de adı.
Bekliyor muydun böyle bir şey?
Onları bekliyordum. Çünkü onların ilişkilerinde hep böyle çalkantılar olduğunu duydum. Ben olduğumda da öyleydi gerçi. İkisi için de hayırlısı olsun. Tabii gerçekten bu sefer bittiyse.
Bu konu seni ilgilendiriyor mu peki? Bu konu seni ilgilendiriyor mu?
İlgilendiriyor mu? İlgilendiriyor tabii ki de.
Tamam, peki. Bize de bu cevap yeterli gibi sanki şu anda. Peki en son neden tartıştıklarını öğrenmek ister misin?
Özel değilse tabii ki öğrenmek isterim.
Hak ettiğin ekranda bak.
Peki Aynur Berke'ye senin editini göndermiş.
Harika çift. O kadar mutluyum ki şu anda. Harika görüntüler verirsiniz artık beraber.
Sebebi neymiş acaba?
<laughs> Aynur'a sor istersen.
Aynur selamlar.
Merhaba. Yani özel bir şey yoktu. Bacağımı atmıştım.
Merhabalar.
O an çekilirken aklıma geldi. Çok konuştum çünkü. O yüzden hani dedim bunu kesin yapacaklar, hemen indireyim dedim.
Biraz yüksek.
Onu yaptıkları için gönderdim. Özel bir nedeni yoktu. Öyle yani.
<laughs> Tamam, özel bir nedeni yoksa benim için de bir sıkıntı ya da bir şey yok o zaman.
Peki Aynur, Görkem'e söylemek istediğin bir şey var mı?
Yok.
Görkem senin var mı?
Dön geri gel desene ay.
Geri dön, geri dön.
Söyleyeceklerimi söyledim gitmeden önce de.
Duyamadım, tekrar lütfen.
Ben söyleyeceklerimi söyledim zaten evde olduğum sürede de.
Peki.
Bu konuda başka bir şey söylemek tabii ki de istemem. Ayrıldılarsa da ikisi için de mutluluklar dilerim.
Peki. Bir iz bırakman gerekebilir diye düşünüyorum. <laughs>
Yani ben birden fazla adımı çok attım zaten.
Anladım.
Kendisi hala anlamadıysa o onun bileceği iş. Bundan sonra daha fazla adım atıp da kendimi rencide edecek bir duruma sokmak istemiyorum.
Peki sizin dışarıda iletişiminiz var mıydı Aynur'la?
Hayır, yoktu. Ben evden çoğu kızla iletişim kurmamaya çalıştım zaten.
Peki. Valla ben sana bu havadisi koştura koştura yetiştiresim geldi demek ki. <laughs> Valla sana böyle bir haber verelim.
Çok teşekkür ediyorum Öykü Hanım, düşünceniz için.
Böyle bir haber verelim dedik. Daha taze bak, dumanı üstünde ayrılık yani. Belki zaten sinir harbi içerisinde. Ama baktım <laughs> neden belli?
Yo, yüzlerden belli, evet. Yüzlerden belli oluyor, evet. Taze oldu.
Yüzlerden belli oluyor. Peki. Yani şöyle, dışarıda çok birbirine yakıştırılan bir çiftsiniz Aynur'la. Bunun sence etkisi var mı?
İşte bazen sadece dışarısı değil, önemli olan içerisi de önemli. <clears throat> Çünkü bazıları dışarıda farklı, içeride farklı oynuyor. Ben de bunu sevmiyorum. Ben içeride neysem dışarıda da oyum.
Evet, doğru yakalamış Öykü Hanım.
O netliği arkadaşlardan da bekliyorum sadece.
Berke'nin sana <clears throat> söylemek istediği bir şey var galiba.
Yo, çok doğru yakalamış Öykü Hanım. Bazıları dışarıda farklı, içeride farklı oluyor dedi ya. Çok doğru yakalamış.
Peki Görkem'e bir şey söylemek isteyen var mı?
Seni bekliyoruz.
Seni çok seviyoruz.
Seni özledik.
Bir daha bordo gömlek giyme.
Bekliyoruz seni.
Bıyıklarını da kes.
Bizim yerimize de spor yap.
Ben de evdeki herkese selamlarımı yolluyorum.
Çok teşekkür ediyoruz Görkem.
Görüşürüz kuzen.
Bay bay.
Hoşça kal.
Kendinize iyi bakın, görüşürüz.
Peki Aynur'cum nasıl değerlendiriyorsun Görkem'in bağlantısı? Seni heyecanlandırdı mı?
Yani bekliyordum zaten böyle bir, ben kendimi onunla da bitişe çoktan hazırdım yani. Çünkü tahmin ettiğim gibi davrandı. O da ya gelecekti ya da arayacaktı. Yani ikisinden biri. Bunu da bekliyordum Öykü Hanım. Her dediğim çıkıyor. <laughs>
Olabilir diyorsun. Berke?
Ben mi Öykü Hanım?
Var mı söyleyeceğin?
Hak ettiği ilişkiyi yaşar işte.
Ama eve gelirse olay olur bence.
Efendim?
Yok, hiçbir olay olmaz ki.
Eve gelirse olaylar olur diye düşünüyorum.
Dilara ve Oğuzhan, nasılsınız?
Çok